Türk komandosu her yerde. Aa! Allah!
5 santim geldi.
Samsun'da etkili olan kar yağışının ardından vatandaşlar ilginç görüntüler oluşturdu. Bir vatandaş yapamayacağını söyleyenlere inat karlı kaplı plajda denize girerken iki kardeş de evlerinin penceresinden şortla kara balıklama atlayarak soğuk havaya meydan okudu.
Su çok güzel lan Yusuf. Boy ver bakayım. Aa! Oo, su çok iyi. Ay! Woo! Allah! Su çok güzel beyler. Ay, dondum.
Yarı çıplak halde kara balıklama atlayan kardeşler denizde yüzer gibi karda kulaç attılar.
Su çok güzel lan Yusuf. Boy ver bakayım. Aa! Oo, su çok iyi. Ay! Woo! İşte Karadeniz. İşte Türk komandosu her yerde. Gittiğimiz yol yol değil ama biz manzarasını çok seviyoruz.
Amcaya bak bak.
Tekkeköy'de ise uzun bir aradan sonra yağan karın sevincini yaşayan komşular el ele vererek 4 metre uzunluğunda kardan adam yaptı.
Uzun zamandan beri Samsun'a kar yağmadığı için en sonunda bu kar sevincini de gördüğümüz zaman böyle hep beraber komşularımızla, akrabalarımızla birlikte çoluk, çocuk, büyük, küçük, 7'den 70'e herkes hep birlikte el birliğiyle 4,5-5 saate yakın bir sürede kardan adam bu hale getirildi.
Evet, görüyorsunuz tam 4 metre. Helal olsun.
Uzun zamandan beri Samsun'umuza kar yağmamasından dolayı en son 2002 yılında böyle devasal bir kardan adam yaptım. En son böyle bir kar yağdıktan sonra çocuklar da eğlensin diye hep beraber, özellikle amcamın oğlu Nami abim ile beraber böyle bir şey yapmaya karar verdik. Biraz eğilmesine rağmen güzel bir eser ortaya çıktığına inanıyoruz. Çocuklar da her gelen burada şu anda fotoğraf çektiriyor. Hatta bugün annemden azar bile işittik. Yeter artık kapıyı aç kapat demekten bıktım dedi. Çok şükür herkesin görsel, fotoğraf çekilmelik. Yani Bu berekette biz de bir katkı sağlamışsak ne mutlu bize.
İşte kısa sürede yaptık aslında da çoluk çocuk herkesin bir emeği var. Tabii sokaktan geçenler yani şuradan kimisi işte izin alıp içeride çekimler güzel oluyor yani. Bir de şimdi karımız da biraz geç geldi, güzel geldi ama ondan faydalandık.
Gökhan, ben Göktuğ'u çıkartayım mı?
Dün akşamki resimleri daha